Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün sizlerle Hatay'ın dillere destan meşhur tavuk dürümünü paylaşacağım. Hatay'ın dürümünü diğer dürümlerden ayıran içindeki baharatları ve özel sosu. Bu lezzetli dürümü yapmak için öncelikle etlerimi doğrayarak başlıyorum. Ben göğüs eti kullandım. Dilerseniz tavuk incik veyahut da tavuk pirzoladan da çok lezzetli olur. O şekilde de deneyebilirsiniz. Etleri kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Dilerseniz biraz daha iri veyahut da biraz daha küçük de doğrayabilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Ama en ideali kuşbaşı şeklinde olması. Tavama bir miktar yağ alıyorum ve ısıtıyorum. Isıttığım yağın üzerine tavukları ilave ediyorum ve renkleri dönene kadar şöyle bir soteliyorum. Zaten yağım sıcak olduğu için hemen renkleri dönmeye başladı. Üzerine tuzunu ilave edip güzelce karıştırıyorum. Renkleri döndükten sonra üzerine bir kapak kapatıp iyice etlerin suyunu salmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi etler suyunu güzelce saldı. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tekrar kapağını kapatıp suyunu çekmesini bekliyorum. Etler suyunu çekti. Artık kendi yağında güzelce kızarmaya başladılar. İyice karıştırıp ocağın altını kapatıyorum. Ve e, ekmekleri süreceğim salçalı sosumu hazırlamaya başlıyorum. Bunun için bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı biber salçası, şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da karabiber ekledim. Biraz da kekik ilave ediyorum. Baharatların miktarı, acısı tamamen sizin keyfinize göre değişebilir. Ama şu kattığım baharatların hepsinden az ya da çok mutlaka katmanızı tavsiye ederim. Bunlar gerçekten ekmeğe güzel bir lezzet veriyor. Şöyle iyice hepsi birbirine karışana kadar karıştırdım. Yağ biraz az geldi gözüme. Biraz daha yağ ilave ediyorum. Bu sosu lavaşlara sürmek için kullanacağım. Artık sosum hazır. Bunu bir kenarda bekletiyorum. Şimdi dürümlerin üzerine dökeceğim domatesli salçalı güzel bir sos hazırlayacağım. Bunun için tenceremin dibine biraz sıvı yağ ekledim. Üzerine üç dört diş sarımsak, ezilmiş sarımsağı ilave ettim. Yalnız sarımsakları çok kavurmayacağız. Renkleri dönmeyecek. Sadece sıvı yağın içerisine atıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen salçamı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Salçamı da güzelce kavuruyorum. Salçam iyice kavruldu. Şimdi üzerine bir tane rendelenmiş domates ekliyorum. Salçayla beraber domatesi de iyice kavuruyorum.
Şimdi üzerine bir su bardağından iki parmak eksik su ilave ediyorum. Ve iyice salça içinde çözünene kadar karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra kıvamını kontrol ediyorum. Şu an biraz katı gibi geldi. Biraz daha su istiyor. Yarım su bardağı kadar daha su ilave ettim. Yalnız bunun çok akışkan olmaması gerekiyor. Biraz koyu kıvamlı olması gerekiyor. Suyunu ona göre ekliyorum. Domates sosum güzelce pişti. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. Çok aşırı sulu değil, çok katı da değil. Şimdi dürümüm için piyazlık soğan doğruyorum. Sumaklı soğan yapacağım. Bu arada küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki kanallar için abonelik çok önemli. Bu şekilde yeni tarifler ekliyor ve büyüyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, maydanozlarımı ince ince güzelce doğradım. Ve üzerine bir dolu yemek kaşığı sumak ekliyorum. Toz sumak. Sumağı ekledikten sonra iyice harmanlıyorum. Maydanoz, soğan ve sumak iyice birbirine karışsın. Eğer sumağınız yoksa sadece piyazlık soğan da doğrayarak yapabilirsiniz. İyice karıştırdım. Artık sumaklı soğanım hazır. Bunu bir tabağın içerisine alıyorum. Şimdi iki adet domatesi söğüş şeklinde doğruyorum dilim dilim. Domateslerimi de doğradım. Artık domateslerimi de bir tabağa alıyorum. Şimdi dürümü yapmak için lavaşımı bir tabağın içine seriyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğum salçalı sostan bir kaşık yardımıyla her yerine bulaşacak şekilde sürüyorum. Lavaşı ikiye katlayıp güzelce her yerine bulaşacak şekilde sürüyorum. Bu sos gerçekten ekmeğe ayrı bir lezzet veriyor. Mutlaka bu dürümü yapmanızı ve yemenizi tavsiye ederim.
Evet, sosumu sürdüm. Şimdi sumaklı soğandan bir miktar lavaşın üzerine ekliyorum. Üzerine dilimlemiş olduğum domateslerden ekliyorum. Şimdi sotelemiş olduğum tavukları da ekliyorum. Hazırlamış olduğum domates rendeli salçalı sostan da üzerine güzelce bol miktarda döküyorum. Şimdi lavaşımı güzelce sarabilirim. Evet, gördüğünüz gibi dürüm artık hazır. Bir tane daha yapayım. Salçamı gene güzelce sürdüm. Her yerine yayılması için lavaşımı katlayarak güzelce her yerine sürüyorum. Üzerine sumaklı soğandan başlıyorum yerleştirmeye. Domates ve etlerden koyuyorum. Son olarak da sosumdan bolca döküyorum. Şimdi dürümümü sarıyorum. Bu dürüm o kadar lezzetli oluyor ki böyle yerken suyu sosu böyle akıta akıta yemesi çok keyifli. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimin arasında. Şöyle içinde bir kesip size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şahane, çok lezzetli ve çok güzel bir dürüm hazır oldu. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Eğer denerseniz bana geri dönüş yaparsanız, yorumlarda artı veya da eksilerini belirtirseniz çok mutlu olurum.